Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Hüseyin Ülker, e, Kent Konseyi Tüketici Hakları Çalışma Grubu'nda S T K temsilcisiyim. Böyle bir programı hazırladığı için Sayın Basay'a çok teşekkür ederiz. Medyayı tanıtımı ve yapılacak, medya ile ilgili yapılacak tüm bilgileri verdikleri için çok teşekkür ederiz. İnşallah bir çağ başlatılır. Ona da sizler de Bomberg olarak katılırsanız teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, Türkiye'deki internet medyasının gelişmesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel ama geç kalındı gibime geliyor. Ee, ama her, her başlangıç bir ilktir. Teşekkür ederiz.
Ee, peki, dijital medya ile alakalı e, bahsedilen konular var konferansta. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ee, genelde genelde e, tanıtıcı oluyor. Ee, halkın bilinçlendiriyor. Vatandaşlar bilinçlendiriyor. Ama daha sık olması daha da avantajlı olur.
Peki, e, iletişim ve medya alanında değerlendirmek isteseydiniz bunları neler söylerdiniz?
Ee, vallahi çalışmalar çok güzel devam ediyor. Daha hızlı şekilde iletişimi olursa tabii ki lehimize olur tüm kullanıcıların.
Peki bu alandaki gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi takip etsinler bütün haberleri. Daha çok oyunlarla değil, haberlerle eğer iştigal ederlerse iyi olur bence. Böyle bir programı düzenlediğiniz için de size de kurumuza da teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Röportajınız için de çok sağ olun.
Evet.